Galaksiler, yıldızlar ve gezegenler onca hızla dönmelerine göre nasıl oluyor da savrulup dağılmıyor? Özellikle galaksilerin en dıştaki yıldızları merkezden uzaklıkları sebebiyle daha yavaş hareket etmeleri gerekirken nasıl oluyor da çok daha hızlı hareket ediyor ve savrulmuyor? Bunun cevabı hiç bilinmiyor. Etrafındaki karanlık madde ile manyetik bir bağ kurulmuş olabilir deniyor. Öyle ya da böyle. İş çok başka. Bunların tamamını galaksi merkezinde bulunan kara delikteki çekim kuvveti nasıl bir arada tutuyor? Biz söyleyelim mi? Yer çekimi kanunu, yani fizikteki karşılığı ile kütle çekim kanunu, dördüncü kuvvet diğer adı ile, ne güçlü nükleer kuvvet gibi güçlü ne de çok zayıf ama varlığı inkar edilemez. Dev kütleleri bir arada tutan muazzam gizemli bir kuvvet. Einstein'ın başına şiddetli ağrılar sokan kuvvet. Üzerinde düşündükçe onu delirecek hale getiren kuvvet. Kütle çekim kanunu, genel görelilik gibi hayalleri dahi zorlayan bir kuramı keşfetmiş, gerçekliği ispatlanmış bu teoriyi ortaya atmış, iradesinin hakkını verdiği için Allah tarafından bu akıl sarsan teori ile taltif edilmiş, kimilerine göre dünyanın en büyüğü kabul edilen bu büyük dahiye, genel görelilik kuramının keşfi ve anlaşılması, kütle çekiminin sebebinin anlaşılması yanında çocuk oyuncağıymış dedirtmiştir. Çünkü her şeyin teorisinin ortaya atılması için kütle çekiminin çözülmesi gerekmektedir ki diğer kuvvetlere, dahası kuantumla birleşip birleşmediği anlaşılsın. Einstein da bilim de bunu bir türlü günümüzde dahi çözememiştir. Bilim adamlarına göre bu soru çözülürse evrenin işleyişi en üst seviyede anlaşılacaktır. Fakat ortada bir problem vardır. Parçacık fiziğindeki üç temel çekim kuvvetinde onları bir arada tutan kuvvetler bulunmuşken kütle çekiminin bileşeni veya bileşenleri bir türlü maddi olarak bulunamamaktadır. Yani kütle çekimi neden, niye ve nasıl vardır? Yapısı nedir? Katiyen anlaşılamamaktadır. Ama vardır, eskiler buna itibari varlık derlerdi. Yani varlığı vicdanen hissedilen, hatta kısmen aklen kabul edilen ama yapısı bir türlü anlaşılamayan, tıpkı insandaki cüz-i ihtiyari gibi veya ruh gibi. Cüz-i ihtiyari anlaşılsa her şeyin teorisini çözecektir insan, fakat vicdanlarımız ölü, aklımız ışıksız, kalbimiz de hissiz olduğu müddetçe yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan kısır döngüsü içinde dolanıp duracağız. Biz de aynı bilim adamları gibi. Dikkat ediniz, atom altı parçacıklar birbirlerine bizce bilinen bir takım kanun ve sebepler ile çekilip itilirken kütle çekimi hiçbir sebebe net olarak dayandırılamamaktadır. Adeta bir sebep varmış da gözlerden gizlenmiş gibi bilim adamlarını peşine takmaktadır. Halbuki öyle değil durum.
Size tuhaf gelmesin durum. Çünkü bir gerçeği ifade edeceğiz. Fatır suresi 41. ayet der ki, şüphesiz Allah gökleri ve yeri zeval bulurlar diye her an kudreti altında tutuyor. Andolsun eğer zeval bulacak olurlarsa, yani yok olacak olurlarsa kendisinden sonra artık kimse onları tutamaz. Doğrusu o halimdir, bağışlayandır. İşte tam bu noktada zatı gözlerle görülemeyen Allah nedensellik ilkesini ortadan kaldırıyor ve doğrudan kendisi kudret eli ile gökleri ve yeri tesbih tanesi gibi dağılmasın diye tutuyor. Dikkat edin! Eğer yok olacak olurlarsa onları, yani yeri ve göğü kendisinden başka kimsenin tutamayacağını açıkça söylüyor. Allah Celle Celaluhu söylüyor bunu. Yani sebepler yok orada. Kanun yok orada. Kütle çekim kanunu dediğiniz şey doğrudan Allah'ın kudret eli. Ayet bunu kusursuzca ifade ediyor. Bu noktada ayetin net ifadesiyle kütle çekiminde bir sebebin yaratılmadığını anlıyoruz. Sebebin yokluğu ise zaten olasılık dalgaları ile kanun manun tanımayan kuantum fiziğinin kütle çekimiyle birleşmelerini imkansız kılıyor. Bu durum ise her şeyin teorisi gibi evrenin işleyiş amacını açıklayacağına inanılan ve bunun için ortaya atılıp ispatlanmaya çalışılan kuramların yanlış yerlerde arandığını açıkça ortaya koymaktadır. Bakın, bilim bu noktada uzay zamanı referans alıp metafiziğe şöyle işaret etmektedir. Uzay ve zaman sadece evrenimizi tanımlayan uzay zamanda geçerlidir. Bu evrenin dışında bir anlamı yoktur. Demek ki kuantum kütle çekim kuramı uzaysız ve zamansız bir teori olmalıdır. Antimadde. Antimadde öyle anlık ortaya çıkar ki yakalanması neredeyse imkansızdır. Madde ile etkileşime girdiği anda yok olur. Pozitron yani antimadde öylesine insandan saklar ki kendisini, dünyanın tüm laboratuvarlarında tüm çalışmalara rağmen toplam elde edilen antimadde 1 gramın milyarda 18'i kadardır. İnsan bunun kontrolünü ele geçirse nükleer silahların pabucu dama atılır, enerji üretim yöntemlerinin tamamı çöp olur. Çünkü sonsuz enerji elde edilmiş olur. Düşünün, buna müsaade etmeyen kimdir? Madde ve antimadde birbirini yok eden varlık iken canlılık olması imkansız. Ama bu iki zıt şey nasıl oldu da yaşama müsait zemin hazırladı? Bu durumda evrenin başlangıcında madde nasıl meydana geldi? Çünkü madde antimadde ile bir araya gelince birbirini yok ediyor ve ortaya enerji çıkıyor. Halbuki maddesi olmayan bir enerji yığını olması gereken evren yüksek oranda maddi kütle ile doludur. Evrenin oluşumunda bunlar, yani madde ve antimadde eşit miktarda olsa idi birbirlerini yok ederdi. Sadece enerji kalırdı.
Bu durumda ya antimadde gözlerden gizli bir yerlerde bol bol mevcut ya da evrenin oluşumunda madde antimaddeden en az bir derece fazla idi ki bilim sadece bir proton fazla idi diyor. İyi de bu durumda bu madde ve antimadde çarpıştıkları o alana, yani büyük patlamayı gerçekleştirdikleri alana nereden, nasıl ve neden geldiler ve aralarında kavgaya tutuştular? Burada bilim kuantum köpüğü adında büyük bir zırva teori atıyor ortaya. Kuantum köpüğü yaklaşımı belki başka bir konuda, yani her şey kendi içinden her an yenilenerek meydana gelmektedir görüşünü göz önünde bulundurduğumuzda oldukça makul kabul edilse bile evrenin oluşumundaki ilk kıvılcımı adına bu noktada safsata halini alıyor. Çünkü deniliyor ki yapısını hiç anlamadığımız paralel bir evrenin en küçük birimi bizim evrenle sürtüşme temasında bulununca en küçük birimi, yani zamanın sıfırlandığı ve ne olup bittiği anlaşılamayan o en küçük birimde salınımlar meydana gelmekte ve her nasılsa antimaddeye sebep olmakta ve bizim evrenimizdeki elektronlarla çarpışarak uzay zamanı genişleterek içinde maddesi de oluşan evrenimizi ortaya çıkartan bir enerjiye sebebiyet vermekte. Böylece bu bir zincirleme reaksiyonla kısır döngü halinde paralel sayısız evrenin oluşumuna neden olmakta. Bu başlangıcı belirsiz, sonu da bitmeyen kısır döngü oluşumlar ise bize şu soruyu sorduruyor. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Bahsettiğimiz konuları kabullenemeyen akıllara doğrudan bilimin kendi diliyle kuantum dolanıklığı ile bağlantılı genel kabul gören şu açıklamayı iletelim. Ne de olsa elçiye zeval olmaz. Kuantum alanları ve yerçekimi alanının muhtemelen henüz işleyişini bilmediğimiz bir kuantum alanı yaşadığımız evreni oluşturduğunu gördük. Aynı zamanda bu alanların sonsuz olduğunu gördük. Kuantum alanlarını hesaplamakta kullandığımız matematik sonsuz olmalarını gerektiriyor. Öte yandan hem yaşadığımız evren hem de onun bir parçası olduğu mega evren sonlu büyüklüktedir. Demek ki kuantum alanları evrenin dışına uzanıyor. Bunun da iki sonucu vardır. Bir, Planck uzunluğunda belirsizliğin %100 olması yüzünden uzay Planck uzunluğunda anlamını yitirir ve rastgele titreşmeye başlar. Buna kuantum köpük ve kuantum salınımları deriz. Kuantum köpük uzayın yerini alır ve kuantum salınımları da kuantum alanlarındaki rastgele salınımlardır. Nitekim uzaydaki bütün madde ve enerjiyi çıkarsanız bile rastgele kuantum salınımları sürecektir ki bunu görüyoruz. Peki kuantum dolanıklığının sebebi nedir? İki elektron dalgasının üst üste binerek süperpozisyon oluşturmaları ile oluşmuşsa da Evrende bu neredeyse sonsuzda bir ihtimalle oluşuyor gibi gözüküyor. Öncelikle şunları ifade edelim. Unutmayalım ki kuantum fiziğinde enerji dalga paketleri halinde yayılır. Yani bu durumda iki elektronun dolanık olması bunların kuantum alanlarının yani olasılık dalgalarının birbirine iki ip gibi dolanması anlamına gelir. Kuantum alanlarının sonsuz büyüklükte olduğu varsayılır. Böyle olunca da dolanık elektronlar birbirini sonsuz uzaklıkta da olsalar etkilerler. Çünkü kuantum alanları belirsizlik ilkesi yüzünden sürekli bir şekilde ve sonsuz olduğu için evrenin her yerinde dalgalanır. Buradaki temel soru şu: Bu elektronları dolanık hale getirip spinlerini birbirine ters döndüren nedir? Einstein'a göre göremediğimiz gizli bir değişken buna müdahale etmektedir. Fakat Bell'in deneyi gösterdi ki somut bir gizli değişken yok ve bu ispatlandı. Günümüzde de bilim dünyasınca geçerliliğini koruyan bu bulgulara göre Einstein yanılmıştı. Fakat bize göre yanılmamıştır. Bu konuda söylediği Tanrı zar atmaz söylemi doğrudur. Çünkü Allah abes ve hikmetsiz iş yapmayacağı gibi tesadüf diye bir kavram da onun yaratmasında kendine yer bulamaz. İşte biraz önce zikredilen ayete bakarsanız tıpkı kütle çekiminde olduğu gibi gözlerden gizlenen değişkenin Allah'ın kendisi olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü bilimin somut verilerine göre ortada dolanıklığı etkileyen bir değişken yok ama değişen var. Nedir o değişen? Elektronların kanun tanımaz ters tavır ve halleri. Bu durumda hiçbir şey kendi kendine değişmeyeceğine göre onlara müdahale edip değiştiren bir irade var. Çünkü değiştikleri kesin. Öncelikle zamanda yolculuğa bir bakarsak. Bilim adamları uzay zamanın bükülerek zamanda değişikliğe neden olması sebebiyle uzay zamanı bükersek zamanda yolculuk, daha doğrusu uzak mesafeleri çabuk kaydedebilme imkanı olduğunu öne sürerler. Fakat kara delik elektronları yok ettiği için elektrik akımı onun içinde oluşamamaktadır. Bu yüzden imkansızdır. Bu yüzden içinde elektrik akımı geçebilecek bir bükülmüş alana ihtiyaç vardır. Bu ise imkansızdır. Mümkünlüğünü hayal etsek bile tünelin ucunda ne ile karşılaşacağız ve geri dönüş imkanı olacak mı gibi cevabı olmayan sorularla karşılaşırız. Kara delikler iç ve yüzey yapıları itibariyle eğri büğrü her tarafı bükülmüş yapılardır. Yani düz bir disk gibi değildir. Çünkü her çarpan cisim çarptığı noktada içine çökerek merkez yönünde kalmaktadır. Çünkü şiddetli kütle çekim nedeniyle orada zaman durmaktadır, kaybolmaktadır. Deliğin ötesinde arkasında ne olmaktadır bilmiyoruz. Solucan deliği sadece bir akıl yürütme sonucu ortaya atılan bir teoridir. Aslı bilinmemektedir.
Kuantum düşünce. Öncelikle doğanın bizim gözlemimizle şekil değiştirip değiştirmediği, gözlem sonucu farklı formlarda karşımıza çıkıp çıkmadığına dair bir bakalım. Çok dikkat edin. Kuantum fiziğinin matematiği bildiğimiz 3 boyutlu ya da 4 boyutlu geometrik uzayda geçmez. Neymiş? Yani oraya matematik hesaplarıyla sızılır. Yapılan hesaplar tamamen olasılık uzayı dediğimiz bir matematiksel uzay üzerinde yapılır. Yani hesap kitap ile ihtimaller, formüller üzerinden kara tahtaya yazılır. Laboratuvarda alet edevatla gözlemlenmez. En basit tabiriyle bu matematiksel uzay üzerinde yapılan hesaplamalar size neyin olacağını söylemezler. Gaybtan haber vermezler. Nelerin olabileceğini ve ne olasılıkla olabileceklerini söylerler. Bütünüyle ihtimaller üzerine kuruludur. Yani öncelikle şunu bilelim, kuantum fiziğinde her şey mümkün değildir, olamayacak olan pek çok şey vardır. Ki bu da parçacık fiziği dahilindedir bu söylediklerimiz. Yani normal alem veya makro alemle ilgili değildir bu, mikro alemle ilgilidir. Bu konuya dair şöylesi bir örnek vermek faydalı olabilir. Ortalama bir insanın vücudunda 100 trilyona yakın hücre olduğu düşünülür. Bir hücrede ise milyarlarca atom bulunmaktadır. Bu atomların çevresinde ise çekirdeğe oranla 1000 kat daha küçük olan elektronlar gezmektedir. Kuantum dolanıklığı sayesinde bu elektronlardan birisinin sizi durduk yere terk edip bir anda ayda belirme olasılığı mevcuttur. Ancak bu olasılık evrenin başlangıcından, yani büyük patlamadan bu yana kadar geçen süreyi defalarca kez bekleseniz dahi gerçekleşmeyecek kadar düşük bir olasılıktır. Atom çekirdeğiniz içinse bu olasılık çok daha küçüktür. Üst üste şimdiye kadar yapılmış her lotoyu kazanmanız daha olasıdır. Ve vücudunuzdan ayrılan bir elektron, bir atom çekirdeği veya birkaç bütün halindeki hücre dahi sizin asla fark etmeyeceğiniz şeylerdir. Kısacası kuantumun en garip ve fizik dışı görünen etkileri evrenin başından beridir oturup bekliyor olsanız bile sizi tek bir sefer dahi etkilemeyecektir. Kişisel gelişimci kuantum düşünceciler ise elektron veya atom çekirdeği gibi şeylerle ilgilenmezler. Çünkü onların kütlesi vardır. Fakat ışığın kütlesi yoktur. Bu nedenle yukarıda bahsettiğimiz çok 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 küçüklük ve olasılıksızlık halleri ışık için geçerli değildir derler ve eklerler. Düşünce de bir tür elektromanyetik dalgadan ibaret olduğuna göre hepimiz ışık saçan varlıklarızdır ve tüm kuantum bizim düşüncelerimize açıktır derler. Aslında açık değildir ama onlar şöyle devam ederler. Peki İnsanlar birbirleriyle düşüncelerini değil, seslerini kullanarak iletişim kuruyor olabilir. Ancak biz evrenle niçin ışığı kullanarak iletişim kuruyor ve kendi geleceğimizdeki olasılıkları değiştirmiyor olmayalım? Bunun cevabı nettir. İnsanların düşünürken yaydığı beyin dalgaları çok güçsüzdür. Bu duruma pek çok farklı açıklama getirilebilir ve nörobilimin alanına girer. Fakat güçsüz oldukları bilinmektedir. Sizin evrene olan fısıltılarınız açık unuttuğunuz telefon kulaklığınızın hışırtısından çok daha az etkiye sahiptir. Özellikle günümüzde elektrik kablolarından, ampullerden, uçaklardan, radyo dalgalarından, uydu iletişimlerinden, baz istasyonlarından, telefonlardan ve daha ışık kaynağından çıkan dalgaların öngörülemez kesişim ve girişim desenleri, yani bunların birbirlerini etkileyerek veya etkilemeyerek çarpışmaları ve çakışmaları göz önüne alındığında sizin kafanızdan çıkan ışığın olasılık uzayında, yani evrendeki tüm ihtimalleri göz önünde bulundursak dahi herhangi bir etkiye sahip olması ne yazık ki olasılık dahilinde denilemeyecek kadar ihtimal dışıdır, yani imkansızdır. Kısacası kuantum fiziği dediğimiz bilim alanı çok küçük parçacıkların ne yöne ne şekilde hareket edeceğiyle, ne biçimde desenler çıkartacağıyla ilgilenen, olasılık uzayı üzerinde dönen matematiksel oyunları kendisine alet edinmiş, istatistiksel ve olasılıksal bir uğraştır. Bu bilim alanının kavramlarını alıp başka, hele de bilim dışı alanlara genişletmek yalnızca etik dışı veya akılsızca değil, basitçe verim sağlamayan bir aldatmacadan ibarettir. Bu yüzden kuantum düşünce masalıyla dilediğimiz kadar kozmosa iyi niyet ve sipariş gönderin, geriye hava alacaksınız. Size tüm hastalıklarınızın sebebi sizsiniz çünkü hata ve günah işi yaptınız diyen sahtekarlara kulak verdiğinizde onların size masum olan hastalıktan ızdırap içinde kıvranan Eyüp peygamberin ve buluğa ermediği halde çok ciddi hastalıklar yaşayan masum çocukların durumunu açıklayamadıklarını göreceksiniz. Hayal satıyorlar. Eğer kanserinizi kuantum terapi yoluyla tedavi edebileceğinize inanırsanız pahalı ve ızdıraplı tıbbi tedavi yöntemlerini tercih etmeyebilirsiniz. Ne yazık ki vücudunuzdaki kanserli hücrelerin kendilerini bir anda ayda bulma olasılıkları akıl edemeyeceğiniz kadar küçükse, böylesi bir batıl yöntemin size fayda sağlama olasılığı da bir o kadar düşük olacaktır. Çünkü kuantum böyle işliyor. Kuantum öyle bir şey ki size anlattığımız gibi metafizik faydaya dair bağlantısı keşfedilebilmiş değil. Kuantumdan istifade edebilmek, kuantum araçlarının keşfedilip geliştirilmesine bağlıdır. Sadece kuantum bilgisayar ve internet için her 50 kilometreye bir istasyon kurulmalı ve elektronlar arası dolanıklık sabit tutulup korunabilmeli ki bu dünyanın en büyük bütçelerini batırabilir. Ayrıca bu istasyonlar maalesef hacker saldırılarına da açıktırlar. Dikkat ederseniz Kuantumun maddi planda nasıl faydalı olacağı üzerine en basit bir örnek olarak kuantum bilgisayarlarını örnek verdik. Kaldı ki manevi olarak size bu kavram üzerinden gelenler size hayal satıyor. Peki metafiziğe kuantumu bir tarafa atarsak nasıl açılacağız? Cevap olarak deriz ki 20. yüzyıldan önce kuantum mu keşfedilmişti? O güne kadar insanlar nasıl açıldı? Evet, insan o yolun sevdalısıysa her tutulan yol amacına uygun ritüelleri içinde barındırır. Müslümanlara özel olarak diyebiliriz ki eğer manevi makam istiyorsanız onu sizi hiç kimsenin göremeyeceği yer ve zamanlarda Allah'a yönelerek elde edersiniz.